Tarafından önlem almaya çalışıyoruz. Çünkü bunun gerekçesi var Oğuz Bey. Yani büyük bir tehditle karşı karşıyayız. Bakın orada Dede Ağaç'ta burnumuzun dibinde kırk kilometre mesafedeki Dede Ağaç'a inanılmaz derecede iki aydır çok büyük silah yığınağı yapıyor. Yani Amerika özellikle buraya yaptığı silah yığınağını bir kere çok iyi takip etmemiz lazım. Buradan hani şimdi kara savaşı değil ama tabii bu beklenen savaş, bir kere onun bir altını koyalım. Yani direkt net e, zemine otursun. Bir hava ve deniz kuvvetleri üzerinden bir savaş planlıyor Yunanistan. Özellikle kırk sekiz saat sürecek baskın bir savaştan bahsediliyor ama neden o zaman o kara bağlantısının da olduğu, deniz bağlantısının da olduğu stratejik bir noktada olan Dede Ağaç'a bu kadar çok silah yığınağı yapılıyor? Bakın çok net, Türkiye bu kendisine karşı kurulan tuzaklarla uğraşırken İstanbul'da, özellikle altını çiziyorum, büyük bir ayaklanma çıkartılmaya çalışılacak. Tıpkı işte bu otuz bir Mart vakası vardı ya tarihte.
Ne üzerinden bir ayaklanma?
Yani mümkün mertebe benim gördüğüm husus mülteciler üzerinden bir ayaklanma
Suriyeli mülteciler üzerinden.